Yaz dönemi geldi. Genelde bu dönemde Eskişehir'e gurbetçiler de çok geliyor. Bu yıl satışlar nasıl? Esnaf gurbetçilerden umduğunu bulmaya başladı mı? Ve bununla beraber de enflasyonun yıl sonuna kadar %20'ye düşeceği söyleniyor. Siz piyasada esnaf olarak enflasyonun düştüğüne dair bir ibare hissediyor musunuz?
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, bildiğiniz gibi her yıl yaz sezonunda yurt dışında çalışan gurbetçi vatandaşlarımız ülkemizin değişik şehirlerine ve şehirlerimize ailelerini ziyarete, memleketlerini ziyarete geliyorlar. Tabii ki bu ziyaretlerinde alışverişlerini de ihtiyacı olan alışverişlerini ve yurt dışında bir yıl boyunca kullanacakları giysilerini veya sair ihtiyaçlarını da temin ediyorlar. Tabii ki bundan önceki yıllarda gurbetçilerimizin, yurt dışında çalışan vatandaşlarımızın yaptıkları alışverişleri artık göremiyoruz. Dolayısıyla onlar da alışverişlerini sınırlı sayıda yapıyorlar. Ama yine de yurt dışında çalışan vatandaşlarımızdan geldiklerinde alışverişlerini yapacaklarını umuyoruz. Dolayısıyla esnafımıza da bir hareketlilik getireceklerini umuyoruz. Gerçekten döviz paritesinin yüksek olması alışverişleri de çok ciddi manada etkiliyor ama bizim de ürünlerimiz enflasyon oranında fiyatları arttığından dolayı maalesef gurbetçi vatandaşlarımız alışverişlerini yaparken bunun da hesabını yapıyorlar. Eski umduğumuz alışverişleri yok. Ama yine de ülkemize bir döviz kazandırıyorlar, bir alışveriş yapıyorlar. İnşallah bu sene yeni yeni gelmeye başladılar, yeni yeni alışverişlerini yapmaya başladılar. Bir hareketlilik tabii oradaki okulların da kapanması hasebiyle yurt dışındaki fabrikaların da izine çıkmasıyla vatandaşlarımız Temmuz ayında daha yoğunluklu bir şekilde şehrimize geleceklerini ve alışveriş yapacaklarını ümit ediyoruz. Dolayısıyla esnaflarımız da yurt dışından gelen vatandaşlarımızın hesaplarını iyi yaptıklarını düşünür isek, esnaflarımızın da ona göre hareket edip yurt dışından gelen vatandaşlarımıza alışverişlerinde daha hoşgörülü, daha yumuşak, her zamanki gibi davranmalarını önemli rica ediyoruz, istiyoruz. Dolayısıyla esnafımıza da bir hareketlilik getirir. Tabii bunun yanında yurt dışından gelen vatandaşlarımızın alışverişlerinin yanında düğün alışverişlerinde de bir hareketlilik bekliyoruz ama onlarda da eski umduğumuz, beklediğimiz ticaretler maalesef yok. Enflasyon düşmediği müddetçe, enflasyonun tek haneli rakamlara inmediği müddetçe esnafımızın ve halkımızın alışveriş etmesi çok da mümkün gözükmüyor. Enflasyon çünkü çok ciddi manada geliri belli olan vatandaşlarımızı, geliri standart olan vatandaşlarımızı çok ciddi manada eziyor. Memleketimizde 16 milyonun üzerinde 17 milyona yakın bir emeklinin olduğu ortamda Enflasyonun da bu kadar yüksek olduğunda alışverişlerin çok ciddi manada artması, bu yönde vatandaşlarımızın alışveriş etmesi çok da beklemek mümkün değil. Hükümetimizden önemli rica ediyoruz ki onlar da bu yönde çok ciddi çalışma yapıyorlar. Enflasyonun tek haneli rakamlara inmesi yönünde %25'lere ineceği söyleniyor ama bekleyip göreceğiz. Maalesef hükümetimiz enflasyon oranlarında devamlı revize ediyor. Üst rakamlara doğru revize ediyor. Tahminleri tutturmakta zorlanıyor. Tabii şimdi işte yakın komşu ülkemizde de çok ciddi manada bir savaş çıktı. Onun da bizim ekonomimize ciddi manada etkisi olur. Hükümetimiz de o yönde ciddi tedbirler alıyor. Bu da iç piyasaya, ekonomiye ciddi etkiler yani. Etkilememesi mümkün değil. Enflasyonun çift haneli rakamlardan daha aşağılara düşmesini bekleyip göreceğiz. İnşallah düşer diye umut ediyoruz.
Ben sorabilir miyim? Efendim, ben tekstil sektörüyle ilgili sormak istiyorum. Ara eleman sıkıntısı varmış, nitelikli personel sıkıntısı varmış.
Buyurun.
Gençler ilgi göstermiyormuş. Gençler çünkü yeterince para kazanamayacağını düşünüyorlarmış. Sizin bu konudaki düşünceleriniz nelerdir?
Tekstil iş kolunda ara eleman, teknik eleman. Ara elemandan ziyade biz artık teknik eleman diyoruz ona. Teknik eleman konusunda çok ciddi sıkıntımız var maalesef <clears throat> ama bütün sektörlerde teknik eleman sıkıntısı var. Bizim tekstil iş kolu da bunlardan biri. Maalesef terziliğe, sipariş üzerine terziliğe gençlerimiz çok ciddi ilgi göstermiyorlar. Ama geleceğin işi gastronomide olduğu gibi tekstil iş kolunda da geleceğin işi insanlar, ben hep söyleyip geliyorum, bir gıda bir de giyinmeye önem veriyorlar. Dolayısıyla hiç ölmeyecek ve gençlerimize istikbalde para kazandıracak bir meslek. <coughs> Dolayısıyla gençlerimizin itibar göstermeleri, ilgi göstermeleri yönünde hep tavsiyede bulunuyoruz. İşte yarından sonra Cuma günü nasip olursa İstanbul'da Terzilik Kariyer Günü diye bir etkinlik düzenleyeceğiz. Gençlerimizin sipariş terziliğe ve terziliğe yönlendirilmesi, özendirilmesi yönünde bir eğitim yapacağız İstanbul'da, Kadıköy'de. İnternet üzerinden de bunu yayınlayacağız. Sırf gençlerimize yönelik bu tür etkinlikleri özendirilmesi yönünde yapıyoruz. Ama şunu net olarak altını çizerek söylüyorum. Terzilik mesleği bugüne kadar ölmedi. Bundan sonra da kesinlikle ölmez. Tekstil ölmez. Çünkü insanlar var olduğu müddetçe giyinmeye, örtünmeye değil, giyinmeye her zaman ihtiyaçları olacak. Giyinme konusunda gitgide daha da ilerleyeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla gençlerimize her zaman, işte orta öğretimi bitiren gençlerimize özellikle tekstil iş koluna yönelmelerini özellikle rica ediyorum. Çünkü İstanbul'da imalatın bol olduğu yerde çok ciddi manada Büyük ücretlere, haftalık ücretlere tekstil iş kolunda eleman çalışıyor. Niye? Çünkü teknik eleman yok, bulunmuyor.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler başkanım.
Başkanım, yapay